Evet, siyasi gücü elde etmeye bıraktı. Fedakarlık etmek gerektiğinde, bedel ödemek gerektiğinde vakarla ödetti. Maalesef fakir halkın yaşadığı, insanların yaşadığı bir adaletsizliği yaşıyorsa, eğer bütün insanlık ve özellikle de gerekir. Evet, biz bunu asla gündeme getiremeyiz. Yolumuz, cehdimiz, gayretimiz ahlakla kuşatılmış bir güç. Niye bir araya geliyorsunuz sorusundan da korkmadı. İşte biz bugün buradan, bu salondan haykırarak söylüyoruz. Nasıl ki Erbakan hocamız bütün bir milletin temsilcilerini bir araya getirirken kınamadan korkmadıysa, birilerinin suçlamasından korkmadıysa, biz de bugün hangi siyasi düşünceye sahip olursa olsun, hangi etnik ve mezhebi kökene dayanmış olursa olsun, herkesle bir araya gelmeye kararlıyız ve ülkemizin geleceğini böylesi bir dünyada, böylesi bir siyaset anlayışında görüyoruz. Bu vesileyle bir kez daha ifade etmek isterim ki, eğer vatan evlatları bir İstiklal Savaşı bilinciyle, bir Kuvayi Milliye bilinciyle bir araya gelmezlerse, işte Ukrayna'daki savaşın ortaya koyduğu gibi yeni girilen soğuk savaş döneminde, küresel depremlerin yaşandığı bir dönemde biz birbirimize düşersek asla bu ülke felah bulamaz. Tam da bir araya gelme vaktidir. İktidardakilere de sesleniyorum. Bir araya gelelim. Kim ne düşüncede olursa olsun, heybesinde, zihninde, yüreğinde ne varsa masaya koysun, sofraya koysun. Hep söylediğimiz gibi Halil İbrahim sofrasını Erbakan hocamızın bir mirası olarak kuralım. Yarınki parlamenter sistem oluşmasının yirmi sekiz Şubat'a denk gelmesi üzerine yapılanlarla ilgili çok basit bir gerekçesi vardı. Pazartesi günü olmasını istiyorduk. En uygun tarih oydu. Ama bir gerekçe daha ekleyecekseniz, yirmi sekiz Şubat tarihi Türkiye'de parlamenter demokrasiye darbe vurulan en vahim tarihtir. İşte parlamenter demokrasiye darbe vurulan o tarihin gününde biz tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni siyasetin merkezi yapmaya geleceğiz. Ayrıştıranlara, ötekileştirenlere karşı ve kazanımlarımızı kaybederiz korkusunu yayarak yanlışlıklarını, çürümüşlükleri önünü örtmeye çalışanlara karşı Erbakan hocamızın sabrıyla, teennisiyle, itidaliyle yaklaşıp bütün bu yaşananlar tarihte basit bir olaydır. Hepimizin ufku gelecek ufkudur. Hepimizin ufku adil bir düzen, adil bir devlet, adil bir dünya anlayışıdır demeye devam etmeliyiz.
Ve nihayet beşinci ders. Erbakan hocamız doya doya tarihi yaşadı. Onun hayatı Soğuk Savaş döneminden Soğuk Savaş sonrası döneme, Mescid-i Aksa'nın yakıldığı günlerde başlayan yolculukta Bosna Hersek'e, Hersek'te Srebrenica katliamlarının yaşandığı günlere kadar uzandı. O hep insanlığın vicdanını seslendirdi. D sekiz dolayısıyla bir araya geldiğimiz birçok toplantıda ve bizi görevlendirdiğinde de hep onda bu aşkı, bu azmi gördük. Ve en önemlisi de siyasi nezaketi gördük. İnsani davranışı gördük. Tevazuyu gördük. Bir çocuğa bile gösterdiği saygıyı gördük. Onun ağzından hiçbir zaman insan şeref ve izzetini kendi tabirini kullanarak söylüyorum, tahkir eden bir tutum görmedik. Rahmetle anıyorum. bin dokuz yüz doksan beş yılında genç bir akademisyen olarak milletvekili teklifini e, yaptığında da af dilemiştim, ilim hayatına devam edeceğim diye. O günkü siyasi nezaketini, büyüklüğünü, daha çocuk yaşta altmış dokuz yılında elini öpmüş bir çocuğun karşısında bir ilim adamı olarak oturtup konuşmasını hala dakika dakika zihnimde barındırıyorum. İşte bize lazım olan bu siyasi nezakettir. Bize lazım olan güç değil ahlaktır. Bize lazım olan kutuplaşma değil birleşmektir. Bize lazım olan kibir değil tevazudur. Rahmetli Erbakan hocamızı bir ilim adamı olarak, bir siyaset adamı olarak, bir devlet adamı olarak ama en önemlisi de bir millet adamı olarak rahmetle anıyorum. Allah mekanı cennet, ruhunu şad eylesin ve bizi onun açtığı bu adi adalet yolculuğunda sebat kılanlardan eylesin. Allah'a emanet olunuz.
Adalet saadet için şarttır. Herkes hürriyetini kullanırken bu hürriyetler çatıştığı zaman aradaki çizgi adaletle çizilmesi lazım gelir.